Teşekkür ediyoruz, sizi de buraya kadar yorduk bu bayram gününde. Ee, güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Ee, tam bir dostluk maçıydı. Tribünlerde de e, çok güzel görüntüler vardı. Ee, Hull City'den de gelen taraftarlar vardı. Onlara da teşekkür ediyoruz buraya kadar geldikleri için. Ama en büyük teşekkürü Sakarya seyircisine e, ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir sevgi vardı. Burada e, sağ olsunlar bizi bağırlarına bastılar. E, iyi ki bu maçı burada yapmışız. E, Ali Başkan da aynı şeyi söyledi. Acun iyi ki burada böyle bir maç olmuş. Çok güzel bir ambiyans var dedi. Ee, çok çok mutluyuz.
Güzel bir dostluk maçı oldu. Arda Güler'in golünü de beraber seyrettiniz.
Evet.
Neler hissettiniz o an?
Evet, yani Arda Güler açıkçası bizim e, geleceğimiz, e, Türk futbolunun geleceği. E, onun attığı her gol bizi mutlu eder. E, bugün de çok mutlu oldum gol attığı için. E, zaten e, yani maç yani bizim için manevi olarak çok önemliydi. Rahmetli e, arkadaşım Alpay Kazan adınaydı maç. E, hani bu benim için önemli olan, manevi değeri büyük olan maçta Arda'nın da gol atmış olması e, benim için güzel bir mutluluk oldu.
Takımınızı nasıl buldunuz Acun Bey?
Bizim takımımızın e, yani tabii ki Fenerbahçe ile oynuyoruz. Hani sonuç itibariyle e, baktığınız zaman sezonu iki hafta önce açtık. E, beş tane de e, transferimiz şu anda oynamadı. O açıdan baktığımız zaman iyi mücadele ettik. E, göze çarpan futbolcularımız da vardı. Ama bugün tabii ki Fenerbahçe çok büyük bir takım. E, Fenerbahçe'ye karşı seksen beş dakika dayanabilmek bizim için önemli bir gurur. E, ama e, çok güzel transferler de yaptık. İnşallah onlarla biz de Championship'te bir yerlere gelmek istiyoruz. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ olun. Sağ olun.
İngiltere'den gelenler var. Onları görmeden gidiyorsunuz. İngiltere'den gelenler var.